Bayanlar baylar, bu gece burada sportmenliğin harika anlarını tanıyacağız ve Süper Lig Fair Play ödüllerini sahiplerine vereceğiz. İlk adayımız Nakama'nın yıldız golcüsü ve gerçek bir sporcu Miko Chen.
Brüksel lahanası mı?
Sırada Barça F C'den sahaların dost canlısı oyuncusu Riano.
Hı? Hı?
Karizması ve asil ruhuyla taraftarların ve oyuncuların kalbini fetheden son adayımız Shakes.
Ee. Hı?
Olamaz.
Demir tank saldır!
Yemek savaşı! Aa, göremiyorum. Aa! Bu yer fıstıklı mı? Lezzetliymiş. Dur, benim yer fıstığına alerjim var. Aa!
Süper Golcüler, düşünce için yemek.
Ve son olarak bir Süper Lig etkinliğinde köftenin kötüye kullanılması. Shakes ve Skarra Süper Lig'den altı ay men cezasına çarptırıldı.
Ne? Yıldız forvetimi süper golcülerle oynamadan bir hafta önce mi yasaklıyorsunuz?
Sessizlik. Sessizlik.
Saygılarımla Sayın Yargıç, altı ay uzun bir süre ve oyuncular arasındaki anlaşmazlık böyle çözülmez.
Bitirmeme izin vermediniz. Altı aylık bir men veya daha deneysel bir ceza diyecektim. Aşırı durumlarda disiplin kurulu zaman zaman daha çarpıcı sonuçlar elde etmek için belirli cezalar kullanmıştır.
İsveç Enstitüsü.
Elbette ama bunlar tarafsız, klinik ve oldukça etkilidir. Tüm düzenlemeler yapıldı ancak ceza yöntemini onaylayana kadar ilerleyemeyiz, bunu biliyorsunuz.
Evet, sizi dinliyorum. Siz ikiniz çok şanslısınız.
Yargıç cezanızı altı aylık yasaktan bir haftalık uyuşmazlık çözümüne indirdi.
Sanırım iyi bir haber. Peki ya antrenmanlar?
Derbi bir hafta sonra.
Bir şey yapamayız. Gerisi size kalmış çocuklar.
Uslu durun, tamam mı?
Hmm.
İkiniz hiç uyanmayacaksınız sandım.
İsviçre'ye gelmedik mi daha?
Hayır, dünyanın son korunan yağmur ormanlarından birinin üzerinde uçuyoruz. Kilometrelerce ıssız vahşi doğa.
Vay canına.
Aa, siz kimsiniz?
Ben Nişa, İsviçre Enstitüsü'ndenim.
Hey Nişa, bu nedir?
O bizim işbirliği ödüllerimizden biri.
Aa, ufak basit bir ödül demek.
Yani bu o kadar basit değil. on iki saat boyunca hareket halinde tutmanız gerekecek.
Bana basitmiş gibi geldi.
Ama onu bir sırt çantasına koyup yürüyüşe çıkamazsın. En az her on saniyede bir krampon teması yapmalısınız yoksa top kapanır. Ve altı aylık yasaklamaya çarptırılırsınız.
Ha?
Ee, enstitüde her şeyi açıklayacaklar. Zaten çok fazla konuştum.
Evet, zaten uçakta sıkışıp kaldık.
Sakin ol yakışıklı prens. Sırf yemek kavgası başlattığın için buradayız.
Bence bunu hak ettin. O değerli Fair Play ödülünü almak için yaptıklarınla.
Her neyse dostum, ben yardım etmeye çalıştım.
Kesmek istemezdim ama bir problemimiz var. Atlamak zorundayız.
Ne? Olamaz.
Onun dediğini yap.
Bana emir verme. Seninkini alıyorum.
Skarra, hey! Başka paraşüt var mı?
Mayday, mayday, motorumuz.
Hadi Nişa, atla, atla, atla hadi.
Bazılarınızın bir sonraki maçımızı intikam maçı olarak göreceğini biliyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Yenilmez takımı mahvolacak.
Hele o yemek kavgasına kaptanlarının klaso yaptıklarından sonra.
Ne? Aa, dudaklarım. Yer fıstığı alerjisi. <laughs>
Çocuklar, yaklaşımımız soğukkanlılık ve profesyonellik olacak ve futbolun dört temel unsurunu birleştirecek. Dayanıklılık, beceri, strateji ve takım çalışması.
Peki Shakes ne olacak?
O hala takımda değil mi?
Bu tamamen Shakes'e bağlı.
Maçta oynaması çok iyi olurdu.
Tadam! İşte Shakes'in kuklası. Gerçek gibi değil mi?
Pek değil. Gerçeğinden bile güzel oldu.
Ha, iyi inişti. Aa! Aptal ağaç. Aa! Bu vahşi orman oldukça ürkütücü.
Ve İsviçre'den çok uzaktayız.
Ve üstelik derbiyi de kaçırdık.
Hadi uçağa gidersek bir şansımız olabilir.
Uçağa mı? Hmm, telsizi var ve oraya gitmemizi önermemin nedeni de tam olarak buydu.
Hey Vince, derbi için bir tür planın olduğunu varsayıyorum.
Evet ve e, sigara konusunda ne yapacaksın?
Merak etmeyin çocuklar. Skarra'yı mükemmel ellere teslim ettim. Eğer kartlarını doğru oynarsa bu hafta sonu süper golcülere ezeceğiz.
Onu çok özledim. <laughs> Bana komik isimler takıyordu.
Sana konuşman için izin vermedim
<laughs>
Evet, kapa çeneni koca şapşal.
Dingles.
Çok tatlısınız arkadaşlar ama onun gibi değilsiniz işte.
Aa! Hı!
Ha? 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 Ha?
<laughs> Kötü bir fikir dostum. Bu mideni bayağı ağrıtacak.
Bir şey olmaz.
Hı, hı.
Bir numara, yetenek. İki numara, çalışma. Üç numara, strateji.
Yetişemiyorum koç, biraz yavaş ol.
Anlamadım.
Tabii ki tüm bunlar dört numara olmadan olmaz. Ekip çalışması.
Evet, tüm takım.
Hepimiz birimiz için.
Kimseyi arkada bırakma.
Sakin olun çocuklar, bana ihtiyacınız yok. El Matador bütün golleri atar. Ah!
Pilottan hiçbir iz yok.
Nisha, zamanında kaçmış olmalı. Yardım çağırmaya gitmiştir.
Emin olamayız.
Haklısın. Bir sinyal göndermemiz gerekiyor.
Peki ya bunu sallasak nasıl olur?
Dahice. Ayrıca kazadan çıkan dumana hiç kimse gelmedi. Bizim bunun gibi bir...
<laughs> Uçuş modunda değillermiş.
Aha, yiyecek. İşimize yarar.
Mideni düşünmeyi bırak Shakes. Sanırım çıkış biletimizi buldum.
İsveç Enstitüsü'nün topu.
Enstitü toptaki verileri takip ediyorsa konumumuzu bulmak için kullanabilirler.
Fena değil dostum.
Harika. Hadi bunu sektirelim.
Bekle, bekle, bekle. Nisha top on saniyeden fazla durursa kapandığını söylemişti. O zaman bizi bulamazlar.
Evet, evet. Doğru dedin.
İlk seferinde başarmalıyız. Şimdi yorgunuz. Topu on iki saat boyunca sektirmeye devam edemeyiz. Yarın ilk ışıkla başlarız.
Ee, e, dünyada o uçakta seninle uyumam. Bu asla olmaz, tamam mı?
Hmm.
Hey, şey, söylesene, o akşam neden bana köfte fırlattın?
Ah.
Brüksel lahanasını anlarım. Küçük, yuvarlak, kokuyor. Kim Brüksel lahanası yer ki zaten? Sanki fırlatılmak için yaratılmış. Ama köfte? Hadi dostum, çok lezzetliler.
Hey, artık mızmızlanmayı kesmem mümkün mü? Uyumaya çalışıyorum.
Fair play adaylığım yüzümden mi yoksa maç sırasında olanlar yüzünden miydi?
Hı? Bak, benden ne istediğini bilmiyorum. Evet, o oyunu kazanmak için bir şansım vardı ama her şeyi mahvettim bu kadar. Eğer Fair Play adaylığına hayran olduğumu ve senin gibi olmayı dilediğimi söylediğim bir an yaratmaya çalışıyorsan ve düşündüğümüzden daha fazla benzer olduğumuzu ve aslında en iyi arkadaşlar olmamız gerektiğini bekliyorsan, unut gitsin. Ben o adam değilim ve asla olmayacağım.
Ee, hmm. Ha? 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 Lütfen kemerlerinizi bağlayın.
Hı?
Türbülansa girdik.
Ha?
Aa, çamur akıntısı.
Aa, aa, aa.
Aa!
Ha? Uh-oh.
Oh, top hareket ediyor. Neden sayıyor?
Krampona değmeli. Bunu dene.
Oldu. Kolay olmayacak ama beraber çalışırsak...
Endişelenme, seni anladım. Güzel sektiriyorsun. Süper Lig'e katılman çok kötü. Dünya çapında bir sirk yıldızı olabilirdin.
<laughs> Tabii tabii ama birbirimizin kramponlarını giymişiz. Değiştirelim.
Tamam.
Oh.
<clears throat>
Bir saniye kala. Devam edelim.
Evet, ilk nöbeti sen alabilirsin. Ben erzağımıza bir bakayım.
Peki. Burada orman oldukça dar. Hadi şimdi geniş ve açık bir alana doğru gidelim.
Aa, elimizdeki tek şey peksimet ve biraz konserve. Şalgam ve sos mu? Peksimetler çok kuru. Islak tenis topu gibi kokuyor.
<laughs> Dostum, yemek savaşında attığımız tüm o harika yiyecekleri düşünsene bir.
Evet, çok lüks mutfak yemekleriydi.
<laughs> Kesinlikle değerdi. <laughs>
Neredesin dostum? <laughs> Gün bana ne demiştin? Aa evet. Moron. Mankafa, kurbağa surat, çöp suratlı. <laughs> Çok iyiydi ya. <laughs>
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Shakes'ten hala haber yok.
Yargıç bizi bu konuda uyarmıştı. Enstitü telefonlara el koyuyor. Endişelenecek bir şey yok.
Düşünsenize çocuklar. Shakes burada olsaydı ne derdi?
Heh, bende harika bir şey var. Yeni ses uygulaması. Hadi çocuklar, bir fikrim var.
Hadi çocuklar, bir fikrim var.
E bu şey...
Aa, harika, bayıldım.
Çok iyi.
Oo, dur dur dur. Merak etme koç, ben halledeceğim.
Merak etme koç, ben hallederim. Üzgünüm çocuklar. Affedersiniz çocuklar. Bana güvenin. Bana güvenin. Ben çözerim. Ben çözerim. Unutmayın, El Matador benden iyidir. Unutmayın, El Matador benden iyidir.
Ne? Hep böyle söylerdi. <laughs> Yani çokça söylerdi. <laughs>
Sıra sende.
Ve sende.
Hı?
Hey bak, açıklık var. on iki saat boyunca topu sektirmenden, yani sektirmemizden sonra dinlenebiliriz.
sekiz saat daha var. Başka bir yol bulmamız gerekiyor. Ya biz karşıya geçerken tren gelirse? Kaçacak yer yok.
Hadi Shakes, şimdiden kötü düşünme. Trenler tıpkı ankesörlü telefonlar gibi. Hala varlar ama kimse kullanmıyor. Ha, muhtemelen buradan yıllardır tren geçmemiştir.
Lütfen bana bu sesin karnından geldiğini söyle.
Aa, aa, Shakes, imdat! Aa, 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 Shakes, aa, hayır ben ne yaptım? Shakes!
Beni mi arıyorsun?
Ha? Üzgünüm dostum. Oradayken bir anda panikledim. E, sen iyi misin?
İyiyim. Ama biraz yardım alabilirim. Ankesörlü telefonlar gibi ha?
Tamam tamam, orada beni kurtardın. Ne istiyorsun? Başka bir fair play ödülü mü?
Demek seni rahatsız eden buydu.
Hey, biraz önce bayağı sarsıldım. Biraz sen alır mısın? Sağ ol dostum.
Şey, artık bana neler olduğunu anlatacak mısın? Bütün bu düşmanlık nereden geliyor?
Gerçekten bilmek istiyor musun? Kaçırdığım golle ya da düştüğümde herkesin nasıl güldüğüyle ilgili değil. Aptal fair play ödülü de değil. Beni rahatsız eden şey senin tavrın.
Benim tavrım mı?
Evet, ne demek istediğimi biliyorsun. Senin yaptığın bu şey, oh bana bak, ben iyi sportmenliğin poster çocuğuyum. Zehirli böğürtlen yemem, trenler hakkında her şeyi bilirim ve her zaman doğru olanı yaparım.
Sana yardım ettiğim için mi kızdın yani?
Benden daha iyi olduğunu düşündüğün için kızgınım.
Senden daha iyi olduğumu düşünmüyorum. Dürüst olmak gerekirse sen yokken seni hiç düşünmüyorum.
Sinyal. Başardın. Aferin Skarra.
Hı.
Nişa, iyisin.
Tebrikler, görevinizi tamamladınız.
Hı?
Aslına bakarsanız uçak düşmedi.
Ne?
Standart prosedür, sahte motor dumanı ver ve yolcuları aşağı at. Dağın yanından alçaktan uç ve ekibin uçağın patladığı görüntüsüne izin ver. Ve bu da bizi size getirir. Aa, siz yalnızken sorun mu çıktı?
Yani...
Dalga mı geçiyorsun? Vahşi doğada iki arkadaş birlikteyken mi? Artık en iyi arkadaşlarız.
Bunu duyduğuma sevindim. Koçlarınız sizi altı aylık yasaktan korumuş oldu.
Onlar da mı işin içinde?
<laughs> Şu şapşal koçlar. Eğlendik ama değil mi dostum?
Eğlenmek mi? Dostum sen, sen... Aa, boş ver. Lütfen eve gidebilir miyiz artık?
Hmm.
Golcüler yuvasında maç günü.
Yenilmezler takımı ligin tepesinde yer almak için kırmızılıları ele geçirdi.
Ancak bazı saha dışı tartışmalardan sonra...
yani yemek savaşı, ağız dalaşı mı demek istiyorsun?
Süper golcüler lider golcülerini yedek kulübesinde bıraktı.
Koç, Skarra ve ben gerçekten beraber çalıştık. Neden hala cezalandırılıyoruz ki? Ha?
Skarra cezalı değil.
Ne?
Sen cezalısın.
Ama ama neden?
Ormandaki kötü davranışından sonra hala takımda olduğun için şanslısın.
Kötü davranışlarım mı?
Onun için tam bir av senin içinde yedek kulübesinde birkaç oyun önerdiler. Ben de bunu kabul ettim.
Aa, Ama...
Hareketlerine çeki düzen ver Shakes. Yaptıklarının sorumluluğunu artık al.
Ah, onsuz takım asla aynı olmayacak.
Kim? İşe yaramaz fırça saçlı kukla mı yoksa şapşal Shakes mi? <laughs>
Shakes olsun olmasın sizi yeneceğiz.
Evet, bizim için fark etmez.
Ve maç başladı.
Süper golcülerin ev sahipliğinde her zaman en güzel oyunlar oluyor.
Ve Skarra kadar rekabeti seven bir oyuncu daha yok Mac.
Belki de bugün öyle değildir Brenda.
Hmm. Dingan, sen, sen büyük bir... Ah, neyse boş ver.
Son dakikalardayız. Her iki takım da yüreklerini ortaya koydu ama buna rağmen hala gol yok.
Orada ağırlığını koymayan tek kişi Skarra.
Neyse ki Skarra bugün berbat oynuyor. Sen olmayınca oynayamıyor demek ki.
Ha, ama sahada olması büyük haksızlık ve sanki orada olmak bile istemiyor. Kımıldasana!
Meseleyi kişiselleştirme Shakes.
Kişisel mi dedin? Tabii ki kişisel. Skarra'nın bana karşı intikamı kişiseldi ve ben ormanda kişisel olarak onunla bağlantı kurmak için çok çalıştım.
Öyle olmadığını biliyorum Shakes.
Ha?
Kramponların.
Kramponlarıma ne olmuş?
Ha, sana bunu söylememem gerekiyor. Ama enstitü kimin kramponunun topla en çok temas ettiğine göre mücadeleye katkını takip etti.
O bir yılan. O benim kramponlarımı giymişti. Ama bizi kramponlardan takip ettiklerini nereden biliyordu?
Biliyordu çünkü Vince not almıştı. Talimatları yazmıştı. Haklısın Shakes, bu iş kişisel. Ve ormandaki tüm işi senin yaptığın gerçeği meyvesini vermek üzere.
Shakes oyuna giriyor.
Ve Skarra sevinmiş görünüyor.
Hey! Yargıca yedek kulübesine oturacak demiştin.
Umarım kalem kağıt getirmişsindir. Not almak isteyebilirsin.
Shakes oyuna büyük bir hızla girdi ve rakiplerinden sıyrılmayı başardı.
Oo, top boşa çıktı.
Ben alırım.
Sonunda yıldız sahalara döndü.
Bana tam on iki saat boyunca top sektirdin. Ben birkaç dakika daha dayanabilirim.
Shakes topu ele geçiriyor.
Önünde kimse duramıyor.
Gol!
Evet!
Evet!
Kırmızılı adamlar son dakikada gelen muhteşem bir golle derbiyi kazanıyor.
Ee, hala Shakes'in şapşal olduğunu mu düşünüyorsun?
Hayır, gerçeği yenilmez. <laughs> Her zaman takımını koru.
Evet, her zaman.
Bu kadar kötü performans nasıl gösterebilirsin? Bu nasıl kötü bir maç dostum?
Shakes sahada bile değildi ve sen gol atamadın.
Beni suçlama. Tüm bunlar senin fikrindi.
Kavga etmeyin çocuklar.
Sakın sen karışma. Seni koca kafalı, kurbağa suratlı, ahmak beyinli. Eğer bir aptallar yarışması olsaydı sen kazanırdın, bu kesin. Sen niye sırıtıyorsun? Doktorlar senin beynini mi aldı ha?